Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğru noktalarda giriş yaparak yüksek kazançlar sağlamaya çalışacağız. Sadece 3 işlem stratejisini kullanarak toplamda 5 tane işlem alacağım ve ilk karlı işlemde stop olacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, burada bakmanız gereken şey şu. 1 dakikalık grafiği alıyoruz buradan. Bakın zaman dilimimiz 1 dakika. Mesela grafik olarak aşağı yönlü gittiğini net bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Mesela 5 saniye sonra kapanışımız var. Burada mesela 12.000 direkt aşağı yönlü bir işlem aldım. Bu benim birinci tekrarım. Maksimum 5 tekrar alacağım arkadaşlar. İkinci tekrarımı hazırda bekletiyorum. Şöyle en iyi yatırımcılar kısmını açayım. Bakın herhangi bir sıralamada yokum. Burada açmış olduğum işlemlerle sıralamaya gireceğim. Dünya sıralamasına gireceğim şimdi. Takip edin. Bunları da zaten genel olarak YouTube'da ve Telegram'da canlı yayınlar açarak ücretsiz bir şekilde sizlere destek sağlıyor oluyorum. Kendiniz denemek isterseniz eğer açıklama kısmında da demo hesabımız mevcut. Bu demo hesaptan 300 binin üzerinde bir bakiye ile kendinizi test edebilirsiniz. Daha sonrasında da isterseniz ücretsiz bir şekilde VIP ailemize katılım sağlayabilirsiniz. Burada 12.000 liralık bir işlemim gitti. İkinci tekrarım olan 38.000 lirayı işlem girişi sağlıyorum. Yine aşağı yönlü işlem giriyorum. Çünkü genel olarak düşüş trendi olduğu için ben de düşüş olarak işlemimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Maksimum 3 tekrar yapacağım. Herhangi bir tekrarda dönerse zaten karda kapatmış olacağım arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi 5 tekrar yapacağım. Hedeflerinizi koyarak ilerlerseniz kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki bu gösterdiklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kullanmış olduğumuz strateji ve taktikleri sizlere paylaşıyoruz. Faydalı olsun diye. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Şimdi üçüncü tekrarımı hazırladım. Aşağı yönü yine devam ediyorum. Burada 3 tekrar yukarı yönde oldu. Bundan sonraki tekrarda aşağıda kapatırsa direkt artı 30 bin liralık bir karla işlemi sonuçlandırmış olacağım. Bakalım. Üçüncü tekrarım başarılı, görmüş olduğunuz gibi ilk tekrarım olan işleme geri düşüyorum. Bakın bir düşüş sağlıyor şu an için. Şimdi ben tam tersi şekilde düştüğü için burada mesela şu noktada işlem girmedim. Bu noktada işlem yakaladım. Yukarı yönlü işlem girdim. İkinci tekrarımı hazırda bekletiyorum. Saniye 30'a kadar eğer buradaki son mum kapanışının altına düşerse oradan da işlem alıyor olacağım. Bu benim dördüncü tekrarım. Bir tekrar daha alacağım ve stop olacağım arkadaşlar. Ve ne kadar kar ettiğimizi sizlerle video sonunda paylaşacağım. Burada bakın işlem başarılı oldu. Mum kapanışının ardından aşağı yönlü bir işlem girdim. Bu benim son tekrarım.
Görmüş olduğunuz gibi bu işlemde başarılı sonuçlandı. Şimdi işlem geçmişine şöyle bakacak olursak başlangıcımız 20.48, görmüş olduğunuz gibi 20.52'de de sonuçlandı. En son işlemimizi girdik. Burada 2, 4, 5 işlem girdik. Yani 5 dakikanın sonunda toplam ne kadar kazanmışız? En iyi yatırımcılar kısmına tıkladım. Sıralamamı göster dedim ve burada görmüş olduğunuz gibi 1157 dolar kar alındı. 47.600 liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi maksimum 3 tekrar işlemle biz bu kazancı elde ettik. Söylemiş olduğum gibi YouTube canlı yayınlarımız her gün saat 10'da, aynı şekilde Telegram'da saat 23 itibariyle de artı 1 saat yayın VIP özel grupta arkadaşlar. VIP'ye katılım tamamen ücretsizdir. Aşağıda açıklamalar kısmına da tıklarsanız orada ücretsiz bir şekilde VIP'ye gelmiş olursunuz. Bol kazançlı günler dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.